Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bizim bayramlarda olmazsa olmazımız bayram kömbesini paylaşacağım. Hatay yöresine ait bir kömbe çeşidi. bir kilo un, yarım kilo tereyağı, yarım kilo şeker, bir tabak susam, bir yemek kaşığı kömbe kokusu, kömbe baharatı arkadaşlar. Aktarlarda bulabilirsiniz, baharatçılarda. İçerisinde çeşit çeşit baharat var. Hamur kabartma tozu, bir bardak yoğurt. Eritilmiş yarım kilo tereyağımızı geniş bir kabın içerisine alıyoruz. Daha sonra yarım kilo şekerimizi ilave ediyoruz. Kıtır kıtır bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kömbe baharatı. Bunun içerisine isterseniz sıvı yağ, tereyağını azaltıp sıvı yağ ilave edebilirsiniz. O şekilde yapanlar da var. Süt koyanlar var içerisine. Biz bu şekilde sadece tereyağı ile yapıyoruz. İsteğe bağlı. Bir bardak yoğurdumuzu ekliyoruz. Arkasından unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Bir kiloyu genelde bu ölçü götürüyor ama siz yine de yavaş yavaş azar azar koyun unu. Kıvamına bir bakın. Ona göre kendinize göre ayarlayın. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tereyağımız eritilmiş olacak arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Biz bayramlarda sıklıkla yaparız bu kömbeyi. Başta da dediğim gibi olmazsa olmazımız. Bakın hamurum kıvam aldı. Hamurumuzu yarım saat kapalı bir şekilde bekletiyoruz, dinlendiriyoruz. Hamurum dinlendi. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak, yuvarlayarak tezgahımızın üzerine diziyoruz. Hem hamurum biraz daha dinlenmiş oluyor, hem de şekil vermeye hazır oluyor. Daha kolay oluyor. Siz de bu şekilde yapın.
Arkadaşlar, e, susamımızın içerisine bir yemek kaşığı kadar şeker ve biraz su serpiştirirsek kömbelerimiz daha rahat susamı içerisine alabiliyor. Bu şekilde bakın, biraz su serpiştirdim. Biraz şeker ekledim susamıma. Bu şekilde bizim e, Hatay'ın e, kömbeleri bu şekilde kalıplarda yapılıyor. Eğer sizin kalıbınız yoksa elinizle yuvarlayarak, bastırarak da şekil verebilirsiniz. Bakın şekli gayet güzel çıkıyor. Kıtır kıtır bir kurabiye. Gerçekten çok lezzetli. Bol tereyağlı da olunca lezzete lezzet katıyor. Bu şekilde önce şekil vererek fırın tepsime diziyorum. yüz seksen derecelik fırında yarım saat kırk dakika kadar pişiriyorum. Kömbelerim çıktı, hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.